Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. yirmi beş Eylül iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. Günün ikinci montajı arkadaşlar. Sabah bir tane Baymak Duotec Compact takmıştık yeni mahalleye. Şimdi de Gölbaşı İncek'teyiz. Yine bir Baymak Duotec Compact kombi montajı yaptık. Yerden ısıtma bir yer arkadaşlar. Küçük bir dairemiz ama e, müşterimiz tanıdık. Baymak Duotec'i tavsiye ettik ve bunu taktık. Kombimizin alt bağlantıları şöyle. Doğalgaz boruları hiç yoktu. Şöyle dolapların üstünden güzel bir şekilde ocağımızın hattını bıraktık. Şuradan şöyle devam ediyor. Şöyle arkadaşlar. Şöyle doğalgaz saatimizi, projemizi önceden çizdik. Doğalgaz saatimizde taktık. Güzel bir şekilde. Güzel bir montaj oldu. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Her marka model kombi satışımız vardır. Eğer ki eski kombiniz bozulduysa veya yeni bir daire aldıysanız kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Örnek işlerimiz zaten sosyal medya hesaplarımızda var. Özellikle YouTube kanalımızda her marka modelin videosu vardır. İç tasarım videoları, videoları var. Oradan izleyip e, karar verebilirsiniz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Yarın Karapürçek Mahallesi'ndeyiz. Altındağ Karapürçek Mahallesi'ne iki tane otuz K V Baymak Duotec Compact takacağız aynı binaya. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.